Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ark Survival Evolved'ın 10. bölümüyle sizlerleyim. Son bölümde mod eklemiştim. Yine mi susadım ya, daha yeni içtim. Neyse. Çok çok hızlı düşüyor suyum. Bak çok hızlı düşüyor. <laughs> Şimdi de düşmedi, gördünüz mü? En son modlar indirmiştik. SS modunu indirmiştik. Daha farklı farklı bir sürü mod indirmiştik. Şimdi oyundan gir çık yaptım. Belki yenilenmiştir. Şöyle yapalım. Rex aratalım. 110 seviye. Tamam. Spino 135 level. Doedicurus. Bizim favorilerimize geçelim. 130 Doedicurus. Bakın gördünüz mü? Şunu hemen favorilere yanlış ekledik. Bunu nasıl favorilere ekleyeceğim? Ekleyemeyeceğim. Boşver, şu an önemli değil. Doedicurus bu bölümde alacağım. Şöyle yapalım. Terzi değil mi işte bu ya? Ben mi yazamıyorum? Terzi, H, I, T, Therizinosaurus'muş. 120 level terzi ve Doedicurus alacağız. 130 level. 130 level idare eder. Şunu gidip alacağım hemen. O, meyve de götürelim yanımızda. Bende vardır meyve. Varmış. Alalım şöyle senden. Seraya gideyim hızlı hızlı hemen. Bir şey olursa zaten oralarda çekerim yanıma. Farklı bir yaratım. Bu bölümde böyle işte. Doedicurus ve terzi alacağım. Muhtemelen iki bölüm arasında da evi yapmış olurum. Veya diğer videoda yaparım evi. Başka bir planım yok şu anlık. Geldim Doedicurus'un yanından. Bakın ne kadar basit oldu, gördünüz mü? Hemen 2 dakikada buradayım. Oğlum ben seni burada nasıl bulayım be gülüm? Böyle tehlikeli bir şey var mıdır acaba ya? Yoktur umarım. Kaç tane meyve istiyor? 40 tane. 7K torporum varmış. <clears throat> Sen git eve. Ben buraya terzi diyorum pardon. Karnoyu şöyle favoriler arayayım. Karnoyu çekeyim. Ne olur ne olmaz buralarda. Şimdi bir tane okumuz tamı tamına 297. Önümü de göremiyorum ama Allah. Allah Allah Allah. 197 torpor veriyor bir tane okumuz. Onu niye arkanı döndün lan? O mal mısın? Gelsene şuraya. Neyse kal orada sen, ben sana lütfen kendini kapatma lütfen. Artık kendini kapatsan da alırız ya. Şunu da attık mı? Şunu da attım mı artık alırız. Tamam, artık kendini kapatabilirsin istediğin kadar. Al şunu da. Ver oklarımı. Senin acıkmanı bekliyorum. <laughs> 6500'e kadar gelsin. 6500, 6400 civarlarına kadar gelsin. Veririz 40 tane berisini yer. Ağırlık kaçmış ona bakacağım. 350. Canı 5000. Umarım ağırlığın fazla gelirsin. Umarım. Ben şimdi gidip terziyi de alacağım. Tam videoyu kapattım. 120 levele gideceğim. Bakar mısınız şansa? 150 level. 150 level ne demek hocam? Ohohoho. Oo, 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 oo. Gerçekten, gerçekten çok güzel şans. Gerçekten. Orada yeşil dikili taş olması lazım. Burayı zaten kaybetmeyiz. Arattığımızda çıkar. Allah Allah. Kaybolun lan buradan. Ben şunun yanına hemen gideyim. Bunu bayıltmak biraz zor olabilir. Adam vurdu mu oturtuyor çünkü. Güzel hasarı var yani. İlk önce şu etrafı bir temizleyeyim. Başka riskli bir şey var mı etrafta hiç? Bana saldırabilecek. Yok. Bir şeyin üstüne çıkıp onu bayıltmayı denesem. Taşların üstüne çıkabilir mi acaba ya? Ama şuraya çıkabileceğini zannetmiyorum. Deneyelim hemen. Böyle şuraya çıkılırmış buraya. Ama buraya şöyle çıkılamaz. Bakın. Buraya karnoyu bırakırsam buraya çıkamaz. Benim karnımı vurur. Tahminlerimce çıkamaz yani. Hop biz düştük. Benim buraya çıkmam lazım. Of of. Çıkabilecek miyim şöyle? Hop. Aa, tekte çıktım. Şimdi gel bakalım. 9.2K torpor.
Ben bir eve gidip biraz daha bayıltıcı ok yapayım. Yetmeyebilir çünkü. Oklarım hazır. Başlayabilirim. Karnon burada. Bismillah diyerek başlıyoruz. Aşırı derecede. Aa, kaçmaya başladı. Gitme gitme gitme. Çok güzel yerde kaldı lan. Bugün şansım çok iyi gidiyor. Deyip şimdi çıkacak buradan. Evet evet evet, hadi oğlum, bitti sayılır. Hadi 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 hadi. 7 5 7 6 7 7 7900 8000 8100. Gitme gitme gitme. Burada dur. Bende kal, bende kal. Tamam, çok iyi. 8600 8700. Ben onu boşa mı salladım? 8900 9000. Şöyle de bir tane attık mı 9200. Hayırlı uğurlu olsun terzimiz bize. Kaç tane meyve istiyor? 52 tane. Ay, mejo meyvesi istiyor. Ah, ay. Sen çok hızlı mı ayılıyorsun peki? Pek hızlı sayılır mı? Sayılır gibi geliyor. Biraz hızlı ayılıyorsun sanki. Ben burada kaldım. Sendeki oklarımı da alayım. Sen var ya benim paramparça ederdin. Neyse. Neyse, okları boş ver, sende kalsın. Sen burada kal. Ben diğerinin yanına gideyim. İlk önce Pitera'yı çağırayım. Tamam. Doedicurus'un yanına gideyim ben hemen. Geldim Doedicurus'un yanına. Böyle çok rahat ya. Gerçekten hani baksanıza. Hemen 2 dakikada oradayım. 2 dakika sonra buradayım. Gerçekten böyle çok rahat hani. Umarım sizin için de bir sıkıntı olmuyordur. Bu arada senin kaç tane doluyor? 59 30 30 geliyor. Yani 20 oldu. 20, 23, 3 geliyor. 3 kere 3, 9. Oo, kurtarmayacak. Neden? Neden? 6680, 6700. Yarısı doldu bakalım. Bir bu kadar daha lazımmış. Allah Allah, ben yine susadım.
Hadi be oğlum be. Tüh be. 66'da kaldı. Neyse, bekleyeceğiz mecburen. Arkadaşlar <clears throat> evcilleştirme hızı 2 idi. Acıkma da 2 idi. Hayvanın acıkması da 2 idi. Yani hayvanın açlık tüketimi de 2 idi. Bunları ikisini de 4 yaptım. Çünkü hani iki katı hızlandırdım. Diğer türlü arkadaşlar gerçekten bakın. Hani ne diyebilirim bilmiyorum ama gerçekten çok yavaş oluyor. Gerçekten. Lütfen maruz görün. Bir şeyler evcilleştirirken saatler sürsün istemiyorum. Videoda farklı farklı şeyler de yapmak istiyorum. Videoları çok uzun da tutmak istemiyorum. Sizi sıkmak da istemiyorum. O yüzden böyle bir yola başvurdum. Bence iyi bir şey yaptım. Kötü. Zamandan tasarruf yani arkadaşlar. Maruz görün bunu bana. Çünkü bu hayvan mesela gidip yarım saat bir saat ben bunu beklemek istemiyorum. Şu an gecenin ikisi. Hoş geldin paşam sen bu arada. Sen evine git. Evimize git. Yani gecenin ikisi, bu videonun editi var vesairesi var. Ne yapıyorsun lan? Deli amma gitti taşı kırdı. Bu videonun işte editi vesairesi var. Hani video yetiştirmem gerekiyor. Her gün düzenli video atmak istiyorum. O yüzden zamandan tasarruf için her şeyi yaparım gerçekten. Kusura bakmayın. Ama bence bir sorun olmaz bu. Ben sizin açınızdan tabii ki bilemem. Oğlum evrim döndü ya. Nerede o? Şurada olması lazım. Sen kaç levelsin lan? 30 levelmiş. Bizim şurada olması lazım, evet. Kaç tane? 26 tane meyve. Tamam, 26 tane meyve buluruz ya şimdi. Lütfen maruz görün bunu bana. Gidip dediğim gibi beklemek istemiyorum bu kadar fazla. Bekleyeceğim artık. Önünü de açayım da şuranın. Oh ne güzel ya. Bakın taş alıyorum, ağırlık gelmiyor ya. Oh be. Bu biraz sanırım fazla oldu gibi ama gerçekten kusura bakmayın. Ne kadar hızlı ayılıyor, şuna bak. Evcilleştirme verim 99,9. 150 level. Üstüne 74 level daha alacak. Şu statlara bakın. Hadi bakalım 4500 can. Oldu sana 7000 can neredeyse. Sen nasıl bir şey oldun be? <laughs> Şu anki en fazla sağlığı olan yaratım sensin.
Şuna bakın. Ağırlığı 591. Hem gel. Ben sizi bir eve göndereyim. Bir şeylere saldırtmak istiyorum seni. Gel sen de beni takip et. O gitme. Sen gitme aman diyeyim ha. Aynen öyle, sen gitme. Sen git ama. Kafam bana baksın, sen gitme. Gel bakayım bir seni bir şeyle saldırtayım şuralarda. Ama saldırtmıyor. Başımızın belası. Sen gel şuna bakalım bir saldır. Kaç vuracak? 218'de başladı adam. Oo. 7000, 9000. Canı 10.000 olsun bence. Ne dersiniz? 10.000 olsun. Ölmez. En fazla vuran yaratığım ve oğlum saldır işte şuna. 10.000 canlı ve en çok vuran yaratığım olabilecek mi bakalım. Hadi. Hop 10.000 can. Hop bir tane de buna verdim. 1500'de dayanıklılık. Gel ben de gel. Ben bunu eve götüreyim. En iyisi eğerini yaptıktan sonra biraz kasayım. Hadi gidelim eve paşam. Evet, ikisini de eğerini yaptım. Siz şöyle bir gelsenize şuraya. Sen kal, sen kal. Gelemiyor. Bir tane sen gel. Sen kal burada. Tamam oğlum tamam, dur geldim ben geldim al. Soyadı Kurus. 6400 canı var. Cana hiç gerek yok. 2000 yeterli. Hareket edeceksin mi? Oo, sıkışmış. <laughs> Bir gelsene, bu adam sıkışmış. Tamam kal orada. Evet, bunun şöyle bir özelliği var. Bakın. Top gibi yuvarlanıyoruz şu an. Böyle gidiyor. Yavaş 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 yuvarlana yuvarlana gidiyor. Dayanıklılığımız bitti mesela. Bitti bitiyor. Bitti bitecek. Ama geldim taşların yanına. Güzel. Şimdi bir tane vurdum 454. Sıçıp. Oo, ne oluyor lan? Oh, nasıl sıçıp duruyor, sıçıp duruyor. <laughs> Bir tane daha vurdum 492. Ağırlık şu an pek sıkıntı etmez. O yüzden şöyle damage'e vermeye devam edeceğim. Biraz taş kasalım bakalım. 509. Evet, gördüğünüz gibi 1002 hasarı var şu an. Bakalım bir tane taştan ne kadar çıkartacağız. Hop 989. Şimdi kaç tane çıkartacağız acaba? Yakında taş şurada var hemen. Gidelim ona.
1002 hasarlı Doedicurus'umuz. Bir taştan 813, tüh be, 1000 tane çıkartmadı. 1000 tane çıkartmasını istiyorum da taşların boyutuna göre de değişiyor sanırsam. Şimdi çıkartır mısın? Şimdi çıkartmadı. Oğlum çıkartsana. 962. Neyse 1000 dedik. 1000 de kalsın bu. Ağır oldu zaten bayağı bir. 715. Taşların boyutuna göre değişiyor ya. 793 gibi gibi yani. Ben şurada çok ağır olduğum için taşların birazını atmıştım. Bunları alayım şöyle. Normalde daha bayağı bir kastık da. Artık ağırlığa vereceğim. Al bunu da. Buraya da attım değil mi? Evet, buraya da attım. 10.000 ağır olduk. Şöyle. Al bu 10.000 de al. Siz gelin. Gördüğünüz gibi. 10 dakikada 29.000 o taş kastık. Odun diyecektim. Taş kastık. Çok iyi. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Seviyorum Ark'ı. Şimdi sıra terzide. Hareket edebiliyor musun? Edemiyorsun. Ben üstü iner. Oğlum git la la git la. Ben üstüne indikten sonra yani ben şunu biraz kenara çekeyim, yol ortasında olmasın. Sonra terziyle devam. Evet arkadaşlar, terziyle de lif kastım. Şöyle <clears throat> 34.500 tane lif kastık 10 dakika içerisinde terziyle de. Bu da terzimin son hali. 10.000 canı, 1500 dayanıklı, 839, 856 oldu. 615'te ağırlık. Bir tane çalıdan ne kadar çıkarttığını da göstereyim size. Bakın gördünüz mü? Ne kadar çok çıkartıyor. Şu an 445 vuruyor ve daha level gelmeye devam ediyor. Gel lan buraya. Daha level de gelmeye devam ediyor yani. Karnoya geçecek gibi hissediyorum. Muhtemel yani, geçerse şaşırmayın. Baksanıza. ASMR gibi. Şuna bakın. Ne kadar rahatlatıcı.
Her neyse, göstermek için geldim buraya, lif toplamaya başladım da daldım çok. Nedense rahatlatıcı bir şey. <clears throat> Bakın 2 dakikada <laughs> gördünüz mü? 13.000. Bir hayvandan daha ne beklersiniz ki? 13.000 lif kastı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bakın gördünüz mü modların etkisi işte. Bir videoda iki yaratık birden aldık. İkisinin de levelini kastık. Güzel malzeme topladık. Şimdi bir dahaki videoda artık kesinlikle evi bitireceğim. Ev bitmiş olacak. Eğer modlardan çıkarmamı istediğiniz varsa hay hay çıkarırım. Ama benim işimi o kadar kolaylaştırdılar ki. Kolaylaştırdılardan kastım şöyle. Zaman açısından kolaylaştılar. Yoksa oyunun zorluğu hala devam ediyor. Upgrade Station'a da bu bölümde bakamadık. Evi bir oturtayım. Düzenimi bir oturtayım. Hepsine teker teker tekrardan bakarız. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.